Nasıl?
Öyle.
Ya ben de deneyeyim mi?
Dur bekle. Benim gibi yap.
Yaşasın, benimki de girdi.
Benim gibi öyle değil bak. Dur bekle de. Dur bak şöyle. Anladın?
Olmadı.
Öyle değil.
Onlar çıkar hepsini. Hepsini çıkar.
Bunu getir.
Gel.
Bak bir, benim gibi bak.
Hangisi?
Şöyledir. Dur olmadı yani. Dur bekle buraya getireyim. Dur yanında bak. Şöyle. Oy.
Olmadı.
Şöyle.
Ya, dur bakayım da yapabilecek miyim? Yapamadım ya.
Anne öyle değil ki benim gibi.
E ben sana nasıl yapayım?
Bak. Şöyle yavaş atacaksın yavaş.
Bakalım.
Dur. Yavaşça. Bak yavaşça atacağız. Bak bu. Bu. Böyle atacaksın. Hadi yavaş yavaş.
Dur ben de deneyeyim.
Tamam yavaş at.
Yaşasın.
Öyle tamam mı?
Bir tane daha atacağım. Yaşasın. Dur bir tane daha atayım.
Anne yeter biliyor musun?
Ay çok heyecanlı ya. Atamadım.
Ya anne. Öyle değil ki. Bak sen yapamazsan ben sana gülmem. Bak şöyle.
Ya dur ben yapayım.
Öyle de gül anne.
Tamam boşalt, yine boşalt.
Tamam ya. Bu sabah sen buradan dene. Sen, çünkü sen uzaktan yapamıyorsun.
Evet ben uzaktan yapamıyorum.
Buradan yap hadi.
Evet sen yap.
Öyle. Anne ben uzaktan yapıyorum. Ben uzaktan yapıyorum.
Hmm.
Öğrendim ya o yüzden.
Hmm.
Ben büyüdüm ya o yüzden.
Dur ben uzaktan atacağım.
Anne olmaz ki sen, sen küçüksün.
Ben küçüğüm, sen büyüksün, sen yapabilirsin öyle mi?
He.
Sen var ya.
Ver, ver şunu.
Bakayım. Ya yakından bile atamadım.
Şunu atalım.
Ya evet. Ha, boşalt boşalt, bize girmiyor ha. Boşalt girsin.
Ay.
Boşalt girsin.
Kamyon geldi, boşaltacak.
Hadi boşaltalım kamyonumuzu.
Ben uzak. Önce ben yapayım.
Önce sen at, sonra ben atacağım, tamam mı?
Baba bu çok büyük atacak.
Evet. İki tane at, üç tane girmiş içine ya.
Ya nasıl giriyor bunlar öyle?
<laughs>
Ben de atayım. Olmadı. Sen üç tane attın, ben bir tane atamadım.
Ben buradan buradan atıyorsun sen.
Tamam. Oldu.
Buy.
İçi dolu on girmiyor anneciğim. Onu bu yine boşalt.
Dur daha da olsun. Daha da olsun.
Ne kadar çok attın içine ya.
Kamyon geldi, kamyon geldi.
Kamyon geldi. Tut tut tut.
Yeter.
Kamyonumuzu boşalttık.
Ben önce yapayım, sen de yapayım. Böyle olsun. Ya da biraz buradan olsun mu?
Böyle.
Dur ben önce ben yapayım.
Atıyorum. Tamam sen de.
Dur şuradan yapayım. Anne, anne dur sen yap. Sen burada, sen buradan açacaksın. Yok sen buradan açacaksın.
Tamam. Tamam. Getir. Ben atayım.
Dur, dur.
Attım. Şimdi sıra sende.
<laughs> Sana, sana atmayabilirsen ben sana gülerim.
Tamam. Ben de buradan atacağım.
Anne, anne sen git.
Bir sürü attım. Doldu.
Dur. Ben de bir sıra atacağım.
Tamam.
Dur ben çok büyük yapayım kendime atayım. <laughs> Uy çok büyük. Dur çok.
Yeter yeter. O kadar yeter. Girmez de var bu arada o kadar.
Oo.
Ha, kamyon devrildi Muhammed. Kamyon devrildi.
Oo nasıl sen atamayacaksın?
Ben de atacağım.
Evet.
Bekle, ben de atacağım.
Dur buradan at buradan.
Atıyorum. Atıyorum. Attım. Ya girmedi.
Anne tam buradan at bu sefer.
Tamam. Atıyorum.
Bak bu.
Attım.
Yavaş at diyorum.
Girdi. Evet. Ha, sen de yap.
Dur bekle. Sana bir küçük yapayım.
Tamam, ben küçük yap.
Ha.
Ver. Girdi.
Ha.
<laughs>
<laughs>
O da girdi. Bu da girdi. O girmedi. Girdi. Girdi. Sen bayıldın mı?
Bayılmadım mı? Bay, e, silah beni öldürdü.
Seni öldürdü. Ama senin üstüne atayım. Muhammed'in üstüne atayım. Muhammed'in üstüne atayım hepsini.
<laughs>
Hepsini onun üstüne atayım. Olmaz mı?
Anne, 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 dur oynayacağım.
Olmaz mı ya? Buraya da atayım.
Hadi olmaz, oyun oynayalım.
Tamam.
Anne. Bu hepsini, anne bu hepsini sana alayım.
Ne?
Ben büyüyünce sana bu hepsiyi alayım, bu hepsiyi.
Evet ha. Şimdi ne yap biliyor musun?
Ne yapayım?
Böyle elini böyle doldur. Şimdi at. Bakalım kaç tane kaç tane girecek.
Allah! Allah belasını versin.
Ha, bakalım kaç tane girecek.